İlk düdük, iki takıma da başarılar dileyelim. Mirkan Aydın sıyrıldı rakibinden. Bir ikincisi geldi. Top hala kendisinde. Son çizgi ortasında yaptı. Uzak direk. Bir göğüs kontrolü şut ve gol! Golü atan Rogerio Mori. Bu golde Mirkan'ın da hakkını teslim etmek lazım. İşte az önceki gol bugünün, gecenin ilk golü oldu. Mirkan 3 Tarsus İdman Yurdu futbolcusunun arasından çıkıp asistini yapıyor. Göğüs kontrolü çok güzel. Sert ve düzgün bir vuruşla uzak kale direği dibinden ağları buldu görüntüdeki Rogerio Mori. Köşe vuruşu yakın direğe doğru, kale sahası bir karambol. Kafa ve gol! Farkı ikiye yükseltiyor Sezgin'le Eskişehirspor kale sahası içindeki karambolde 50. dakikada. Dakika 50. Eskişehirspor kaptan Sezgin'le iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Kale sahasında bir türlü uzaklaştıramadı savunma topu. Sezgin boş pozisyonda direğin dibinde kafayla ağlara gönderdi. İşte burada önce kalecinin kurtarışı, ardından Sezgin'in topu boş kaleye gönderişi. Eskişehirspor bu golle 2-0 öne geçti Tarsus'ta. Andaç duvar pası başarılı. Serdar Özkan ceza sahasında yerde kaldı, penaltı. Penaltı, Emre Altun beyaz noktayı işaret ediyor. Eskişehirspor penaltı vuruşunu kullanacak 56. dakikada. Rogerio Mori topun gerisinde. Dakika 56. 2-0 önde Eskişehirspor. Penaltı vuruşunu Mori kullanıyor. Rogerio Mori Panenka penaltısı denilen bir vuruşla kendisinin iki, takımının 3. golünü atıyor. Farklı bir açıdan Rogerio Mori'nin klas penaltı vuruşunu. Mori'nin 2, Eskişehirspor'un 3. golü. Rogerio Funes Mori. Serdar Özkan'dan tek kişilik baraj, orta geldi. Bir kafa ve gol! Bomboş kaldı ve golü buldu Tarsus İdman Yurdu takımı. İkinci yarıda oyuna giren Gökhan golü attı. Tarsus İdman Yurdu'nda Gökhan'ın golüyle farkı ikiye indirdi Tarsus İdman Yurdu.
İşte Gökhan en yükseğe çıkıyor, kafayı vuruyor ve farkı 2'ye indiriyor Tarsus İdman Yurdu. Gökhan'ın golüyle 70. dakikada. Bu tip vuruşlarda etkili bir isim Diego. Diego vurdu, top ağlara gitti, gol. Yerden seken toplar kaleciler için her zaman tehlikeli. Diego işte o uzun sakatlığından sonra golle dönmenin sevincini sevinç gözyaşlarıyla duygusal bir şekilde yaşıyor. Arkadaşları da ona böyle destek veriyor. Çok özel bir an hiç kuşkusuz. Arkadaşları ona bıraktı. O da işte böyle buldu ağları. Diego'nun golüyle fark yeniden 3'e çıkarken skor 4-1 oldu. Ama her şeyden önemlisi Diego'nun golle dönmesiydi. Erman Kılıç. Erman kaleyi deneyecek. Uzaklardan bir vuruş. Müthiş bir gol Erman'dan. Genç kalecinin de hatası var ama Erman'dan çok uzaklardan, yaklaşık 35 metreden jeneriklik bir gol geldi. Eskişehirspor farkı 4'e çıkarttı. Az sonra farklı açılardan yeniden izleyeceğiz golü. Skor 5-1 oldu Erman Kılıç'ın 90+1'deki golüyle. İşte Erman Kılıç böyle vuruyor. Müthiş bir gol. Son hamlesi yeterli olmamış Emre'nin. Mori. Oyun disiplininden uzaklaşmaya başladı ev sahibi ekip. Sağda Andaç. Bir gol daha ama Andaç vurdu. Boşta kalan top Rogerio Mori hat-trick yaptı. Eskişehirspor skoru 6-1'e taşıdı. 90+3. Goller yağmur gibi geliyor Tarsus'ta. Rogerio Mori'nin hat-trick'i. Ertuğrul Sağlam görüntüde. Son bölümde oyun disiplininden uzaklaşınca ev sahibi ekip golleri ard arda gördü kalesinde. İşte Rogerio Mori. Andaç vurdu. Kaleci Emre'nin müdahalesi, boşta kalan topu sadece ağları yuvarlamak kaldı Rogerio Funes Mori'ye. İlk iki naklen yayınımızda 13 gol vardı. Bu rakamı bu maçla 20'ye taşıdık biz de. Ve son düdük geldi Emre Altun'dan. Dönmesiydi. Erman Kılıç.
Erman kaleyi deneyecek. Uzaklardan bir vuruş. Müthiş bir gol Erman'dan. Genç kalecinin de hatası var ama Erman'dan çok uzaklardan, yaklaşık 35 metreden jeneriklik bir gol geldi. Eskişehirspor farkı 4'e çıkarttı. Az sonra farklı açılardan yeniden izleyeceğiz golü. Skor 5-1 oldu Erman Kılıç'ın 90+1'deki golüyle. İşte Erman Kılıç böyle vuruyor. Müthiş bir gol. Son hamlesi yeterli olmamış Emre'nin. Mori. Oyun disiplininden uzaklaşmaya başladı ev sahibi ekip. Sağda Andaç. Bir gol daha ama Andaç vurdu. Boşta. İlk düdük. İki takıma da başarılar dileyelim. Mirkan Aydın sıyrıldı rakibinden. Bir ikincisi geldi. Top hala kendisinde. Son çizgi ortasında yaptı. Uzak direk. Bir göğüs kontrolü şut ve gol. Golü atan Rogerio Mori. Bu golde Mirkan'ın da hakkını teslim etmek lazım. İşte az önceki gol bugünün, gecenin ilk golü oldu. Mirkan 3 Tarsus İdman Yurdu futbolcusunun arasından çıkıp asistini yapıyor. Göğüs kontrolü çok güzel. Sert ve düzgün bir vuruşla uzak kale direği dibinden ağları buldu görüntüdeki Rogerio Mori. Eskişehirspor penaltı vuruşunu kullanacak 56. dakikada. Rogerio Mori topun gerisinde. Dakika 56. 2-0 önde Eskişehirspor. Penaltı vuruşunu Mori kullanıyor. Rogerio Mori Panenka penaltısı denilen bir vuruşla kendisinin iki, takımının 3. golünü atıyor. Farklı bir açıdan Rogerio Mori'nin klas penaltı vuruşunu. Mori'nin 2, Eskişehirspor'un 3. golü. Rogerio Funes Mori. Serdar Özkan'dan tek kişilik baraj orta geldi. Bir kafa ve gol! Bomboş kaldı ve golü buldu Tarsus İdman Yurdu takımı. İkinci yarıda oyuna giren Gökhan golü attı. Tarsus İdman Yurdu'nda Gökhan'ın golüyle farkı 2'ye indirdi Tarsus. Köşe vuruşu yakın direğe doğru, kale sahası bir karambol. Kafa ve gol! Farkı 2'ye yükseltiyor Sezgin'le Eskişehirspor kale sahası içindeki karambolde 50. dakikada.
Dakika 50. Eskişehirspor kaptan Sezgin'le iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Kale sahasında bir türlü uzaklaştıramadı savunma topu. Sezgin boş pozisyonda direğin dibinde kafayla ağlara gönderdi. İşte burada önce kalecinin kurtarışı, ardından Sezgin'in topu boş kaleye gönderişi. Eskişehirspor bu golle 2-0 öne geçti Tarsus'ta. Andaç duvar pası başarılı. Serdar Özkan ceza sahasında yerde kaldı, penaltı. Penaltı Emre Altun beyaz noktayı işaret ediyor. İdman Yurdu. İşte Gökhan en yükseğe çıkıyor, kafayı vuruyor ve farkı 2'ye indiriyor Tarsus İdman Yurdu. Gökhan'ın golüyle 70. dakikada. Bu tip vuruşlarda etkili bir isim Diego. Diego vurdu, top ağlara gitti, gol. Yerden seken toplar kaleciler için her zaman tehlikeli. Diego işte o uzun sakatlığından sonra golle dönmenin sevincini sevinç gözyaşlarıyla duygusal bir şekilde yaşıyor. Arkadaşları da ona böyle destek veriyor. Çok özel bir an hiç kuşkusuz. Arkadaşları ona bıraktı. O da işte böyle buldu ağları. Diego'nun golüyle fark yeniden 3'e çıkarken skor 4-1 oldu. Ama her şeyden önemlisi Diego'nun golle.